Bugün size havacılık alanında belki de en çok merak edilen konu olan kara kutudan bahsedeceğim. Modern havacılık tarihi Wright kardeşlerin 1900'lerin başında geliştirdiği teknolojiyle başladı. İnsanlı uçuş ve uçaklarla yolcu taşımacılığı başlangıçta hayal gibi görünse de zamanla gerçek oldu. Ancak uçakların yaygınlaşmasıyla birlikte kazalar da başlamış oldu. İlk kaydedilen havacılık kazası 14 Aralık 1920'de Londra'nın kuzeyinde meydana geldi. İngiliz Havayolu şirketine ait bir uçak 6 yolcu ve 2 mürettebat üyesiyle Paris'e gitmek üzere havalanmış ancak yeni yapılmış bir binanın arka cephesine çarpıp alevler içinde yere çakılmıştı. Zaman geçtikçe bu kazaların ardı arkası kesilmedi. Uzmanlar ardışık uçak kazalarının nedenini anlamak için çaba sarf ediyordu ancak yeterli veriyi elde edemiyordu. Çözüm önerisi ise 1950'lerde David Warren tarafından ortaya atıldı. 1953 yılında Avustralya Havacılık Araştırma Kurumu'nda uzman olarak görev yapan Warren, dünyanın ilk jet yolcu uçağının enkaz incelemelerine katıldı. Bu deneyim onun uçak kazalarında yaşananları anlamak için bir çözüm bulma yolunda ilerlemesini sağladı. Warren, bir ticaret fuarında gördüğü küçük bir ses kaydediciyi hatırlayarak uçağın düşme anında kokpitte neler olduğunu kaydetmenin önemini fark etti. Böylece pilotun sesini ve uçaktaki aygıtların göstergelerini kaydedebilecek bir cihaz geliştirmeye karar verdi. Ancak uçuş verilerini kaydetmenin gerekliliği konusunda başlangıçta kimseyi ikna edemedi. Warren, düşüncelerini detaylı bir teklife dönüştürüp birkaç farklı ülkenin havacılık yetkililerine gönderdi ancak ilgi gösteren kimseyi bulamadı. Fakat bu umutsuzluğa kapılmadan çalışmalarına devam etti. Pilotun konuşmalarının yanı sıra uçağın hızını, irtifasını ve yönünü kaydedebilen bir prototip geliştirdi. Verilerin çelik tel üzerine kaydedilmesi, teyp bantlarına göre yangınlarda zarar görme riskini azalttı. Sonunda 1958'de Warren, İngiltere Havacılık Bakanlığı'ndan onay aldı ve uçuş veri kayıt cihazları İngiltere'de zorunlu hale geldi. Günümüzde tüm hava ulaşım araçlarında ise zorunlu haldedir. Peki bu icada turuncu olmasına rağmen neden kara kutu deniyordu? Kara kutuların renkleri aslında parlak turuncudur. Bu rengin tercih edilmesinin sebebi ise enkaz arama çalışmaları sırasında daha rahat fark edilmelerini sağlamaktır. Bu cihaza neden kara kutu denildiği tam olarak bilinmese de Warren'ın cihazını inceleyen bir gazetecinin gizemli bir cihaz olmasına atıfla bu ismi taktığı düşünülüyor. Bir başka teoriye göre ise cihazın ilk modellerinin film temelli olması ve bozulmamaları amacıyla fotoğrafçıların karanlık odası gibi hiçbir ışık almaması nedeniyle bu şekilde adlandırıldığı yönünde. Kara kutu neyden yapılır ve ne işe yarar?
Uçuşa dair her tür veriyi kaydeden kara kutular yaklaşık 5 kilogram ağırlığında ve ebat olarak bir ayakkabı kutusu büyüklüğündedir. Çarpma etkisini asgariye indirmek için uçağın kuyruk kısmında yer alır. Kutudaki sinyal sistemi suyla temas halinde devreye girer ve kutunun bulunması için 90 gün boyunca ve 6000 metre derinliğine kadar sinyal verir. Uçakların düşmesi halinde araştırmaların işini kolaylaştırmak için uçaklara 2 adet kara kutu taşıma zorunluluğu getirilmiştir. Bunlardan biri uçağın son 25 saatindeki konum, yükseklik, hız, zaman, basınç irtifası, hava hızı, motor gücü gibi 88 farklı alanda uçuş bilgilerini, diğeri ise kokpitteki son 2 saatlik ses kaydını içerir. Böylece kazanın neyden kaynaklandığı ve nasıl olduğuna dair bilgi edinilir. Kokpitteki sesleri ve uçuş bilgilerini kaydeden her iki kutu da paslanmaz çelikten veya titanyumdan yapılır. Bu kutuların içinde yüksek ısıya karşı dayanıklı 2-3 santim kalınlığında bir yalıtım sistemi ve onun da altında alüminyum kaplama bulunur. Çarpma etkisine karşı özel koruma testlerinden geçen kutu 1100 derece ısıda 1 saat, tuzlu suda 30 gün dayanacak şekilde yapılmıştır. Kara kutunun içerdiği bilgi çarpma sonrasında da kullanılabilir ve işe yarar. Bu bilgiler sayesinde düşme nedeni tespit edilip yeni önlemler ve düzenlemeler için gerekli adımlar atılması amaçlanır. Hava araçlarının hayatımıza girmesi kuşkusuz hayat standartımızı yükselttiği gibi zaman tasarrufunu, konforunu ve diğer ulaşım araçlarına oranla güvenliğini de arttırdı. Ancak havacılık tarihinde öyle kaza vakaları var ki kara kutunun dahi aydınlatamadığı olaylar bunlar. Birçoğunda bu gizemli cihaz dahi bulunamadı. Kaza, suikast, ihmal gibi pek çok etkenin de bunda payı var elbette. Bir sonraki havacılıkla alakalı videoda gizemi çözülemeyen ve kaza, suikast, ihmal gibi unsurlara dair olan havacılık kazalarını konuşacağız. Sizlerin de merak ettiği, akıbeti şüpheli olan havacılık kazaları varsa yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda onlara da yer verelim. Yorumlara bekliyoruz. Görüşmek üzere.